iki bin yirmi beşin en iyi beş akıllı telefonuna göz atmaya ne dersiniz? İlk sırada, Samsung Galaxy Z Ultra var. O kadar büyük ki, kaybolursa harita uygulamasıyla bulmak zorundasınız. İkinci sırada, Apple'ın iPhone on beş Pro Max'i var. O kadar pahalı ki, almak için bir hazine avına çıkmanız gerekebilir. Üçüncü sırada, Google Pixel sekiz, yapay zeka destekli fotoğrafçılığıyla öne çıkıyor. Ama dikkat! Yanlış poz vermek yok, yoksa yapay zeka bile kurtaramaz. Dördüncü sırada, OnePlus on bir, hızlı şarj özelliğiyle geliyor. O kadar hızlı ki, şarj kablosunu takarken bile çay demleyebilirsiniz. Son olarak, Xiaomi on üç Pro, etkileyici ekranı ve uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Yani, cebinizi boşaltmadan teknolojiye doymak isteyenler için birebir. Hangi modeli almak istersiniz?